Eğitimle ilgili kanun teklifini veren milletvekillerinin hiçbirisinin eğitimle bilgisi yok. Hiçbirisi eğitimci değil. Bir ülkenin temelleriyle oynuyorsunuz siz. Bir ülkeyle ilgili yeni bir eğitim modeli getiriyorsunuz siz. Ya çağdaş ülkelerde oturulur tartışılır bu. Görmüyorsunuz bunu. Bizim milletvekillerimiz itiraz ediyorlar. Konuşuyorlar bakın itiraz ederken. Sadece konuşacaklar. Efendim siz niye konuşuyorsunuz diyor. Ya sen demokrasiden bahsediyordun, özgürlükten bahsediyordun. E milletvekili parlamentoda konuşmayacak da nerede konuşacak? Oraya niye millet gönderdi? Konuşsun diye gönderdi. Konuşturtmadılar. Milletvekillerimizi yerlere attılar. Yerde tekme attılar. Ama size söylüyorum, ne yaparlarsa yapsınlar, hangi baskıyı uygularlarsa uygulasınlar, susmayacağız. Sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bizim güzel bir sözümüz var. Zalimlere beddua edilirken zulmün artsın derler. Buradan söylüyorum Recep Tayyip Erdoğan'a. Senin zulmün artsın. Sen zulüm üreten bir adamsın. Sen zulme hizmet ediyorsun. Cumhuriyet Halk Partisi bütün mazlumların arkasındadır. Eğitimde parçalanma, bir toplumu parçalama projesidir bu. Niye parçalıyorsunuz? dört artı dört sekiz değildir arkadaşlar. sekiz bölü ikidir dört artı dört. Toplumu bölüyorsunuz, parçalıyorsunuz. Eğitim sistemini parçalıyorsunuz siz. Olaya böyle bakacağız. Böyle göreceğiz olayı. O açıdan fazla uzun uzun konuşmayayım. Sizlerle beraber olduğum için son derece mutluyum. Belediye başkanlarımızın size hizmet etmelerinden de son derece mutluyum. Onların eksiklikleri olabilir, yanlışları olabilir, hataları olabilir. Ama onlar yanlışlarını, hatalarını, eksikliklerini sizin eleştirilerinizi dikkate alarak gidermeye hazırlar. Çünkü onlar size hizmet etmekten zevk duyarlar. Size hesap vermekten onur duyarlar onlar, bizim belediye başkanlarımız. Bizim belediye başkanlarımız yeşil alanları ranta çevirmezler. Cami alanlarını ranta çevirmezler. Saygılıdırlar onlar dine, inanca karşı. Bakın İstanbul'a kaç cami alanını rant alanına dönüştürdüler. Bizden bir tek C H P'li belediye başkanı gösteremezsiniz. Ben onlardan tonla gösteririm.
İnanç ticareti yapmayacağız. İnanca saygılı olacağız. Onlar din tüccarıdır. İnanç tüccarıdır onlar. Buna da izin vermeyeceğiz. Her yerde maskelerini aşağı indirmek bizim boynumuzun borcudur. Bir şeye inanın, en büyük güvencem sizsiniz. Size inanıyorum, sizin gücünüzle yola çıktım, sizin gücünüzle yoluma devam edeceğim. Aydınlık Türkiye için, uygar Türkiye için, çocukların yatağa aç girmediği bir Türkiye için, yoksulluktan yedi aylık çocuğunu saç kurutma makinesiyle ısıtmaya çalışan bir annenin tahammül edip edemeyip kendini astığı bir Türkiye istemiyoruz. Herkesin mutlu olduğu, herkesin barış içinde yaşadığı, kavgası olmayan barışın ve umudun egemen olduğu bir Türkiye istiyoruz. Kavga bize yakışmaz. Kavganın sebebi bellidir. Kavga bize yakışmaz. Biz barışın Türkiye'si, umudun Türkiye'si, geleceğe umutla bakanların Türkiye'sini kurmak istiyoruz. Bu, bu amaçla, bu sevgiyle, bu coşkuyla hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Sayın Genel Başkanımıza Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Kaydın bir onur plaketi takdim ediyorlar Antalya'mızı onurlandırması adına. Biz de Antalya'mızın aydınlık ışığını taşıyan bu onur plaketinin iktidar yürüyüşümüzün ilk tuğlası olmasını diliyoruz. Antalya'dan Ankara'ya uzanan iktidar yolumuz olsun diyoruz. Değerli protokol mensupları, tören kordelamızı keseceğiz. Tüm protokol mensuplarımızı sahnemize bekliyoruz tören kordelamızı kesmeleri için. Antalya Büyükşehir Belediye'mizin dört projesi Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun uğurlu elleriyle hizmete açılıyor. Hayırlı uğurlu olsun.
Tüm konuklarımızı, tüm konuklarımızı Sayın Genel